Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Turkish Throne serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen oyun aktarıyorum size. Oyundayız. Şimdi kankalar tekrar da hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir ee, neyimiz vardı? Biliyorsanız, biliyorsanız ee, seriye devam ediyorduk. Cumhurbaşkanlığına, Cumhurbaşkanlığına kaç gün kalmıştı? Bak iki hafta kalmıştı Cumhurbaşkanlığına. Hemen devam ediyoruz. Fatih Başkan bugün kaldığımız yerden devam ediyor. Hemen şöyle bir haritamıza bakalım ya. Bir önceki bölümde il il geziyorduk. Bu bölümde il il gezeceğiz. Hemen şöyle bir baktığım zaman neler var? İyi bir e, yatırımımız var bizim. Şimdi bu bölgelerde, bu bölgelerde biraz daha öne geçelim diyorum. Ne diyorsunuz? Sivas, Tokat olsun, Samsun, Ordu, Giresun, şu bölgeyi de alabilirsek eğer. Antalya'nın de biraz gidelim ki bir alma çabasında bulunalım. Hemen yeni güne harita moduyla başlayalım. Ee, durun. Seçim yatırımı haritasına geldim. Ee, bütçemiz parti nüfusundan verelim. Parti nüfusu çok yüksek. on numara abi. Şöyle geldim. Ee, Sivas'a. Sivas'a da bir seçim yatırımı vaadi verelim. Seçim yatırımı. Bir tane daha Sivas'a veriyorum. Biz bu Sivas'ı alamadık. Uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Bir türlü Sivas'a sahip olamadık. Antalya'da, hatta Antalya'ya da bir tane daha vereyim. Antalya'da da öne geçelim. Ne diyorsunuz? Bence böyle daha iyi. Gözüm kayıyor bir taraftan O B S ekranına. O yüzden çok şey yapmayalım. Nerede? Şimdi bütün seçim yatırım vaatlerimizi e, harcadık hocam. Seçim yatırımı vaat harcadık. Hemen onun dışında nereye gelelim? Ee, hemen bir ziyaret yapalım. Antalya'yı alalım. Antalya önemli. Antalya kritik. Antalya'ya hemen bir ziyaret ediyorum. Gidiyor. Turuncu Parti yetkilileriyle karşılaştı. Faiz artımının, geçen yıl faiz artımının doğruluğunu savunur. Bu sene bunun yanlış olduğunu savunur. Tarafımızı doğru karşıladığını. Kastamonu, Trabzon, Konya saçma öyle olmaz, öyle saçma şey dersek Trabzon, Konya falan filan burada oy kazanacağız. Ee, gayet de mümkün dersek Afyonkarahisar, Çankırı, Elazığ falan oy kazanacağız. Ama bence hem Turuncu Parti'ye oy kaybettirelim, olmaz öyle şey diyelim. Hem Turuncu Parti'ye oy kaybettirelim hem de kendimiz yükselelim hocam. Miting lazım. Bize bir miting lazım. Sivas'a mitinge gidiyorum. Hadi bakalım. Sakiniz. Ee, sağlık, sağlık, eğitim, sağlık, eğitim, yaşam kalitesi, internet, sağlık, eğitim, yaşam, internet, e, suç. Sağlık, eğitim, yaşam, internet, suç. Sağlık, eğitim, e, yaşam, internet, suç. Unutulmaz bir miting. Unutulmaz bir miting gerçekleştirdik. Halkın dilinden de biz iyi anlarız. Turanel Partisi abi. Biz Turanel Partisi. Bunun dışında hemen şeye geliyorum. Hemen e, ne yapıyoruz biliyor musunuz abi? Bugünü geçiyoruz. Sonraki haftaya geliyoruz. Bir doğal afet olmuş. Düzce ilinde korkunç bir deprem yaşandı. Felakette yüzlerce can kaybı meydana geldiği söyleniyor. Ancak henüz depremin büyük zararını tahmin, tahmin etmek çok için çok erken diyor. Araba hazırla dersek deprem bölgesine gideceğiz. Depremzedelere para gönderelim dersek parti harcayacağız. Yardım organize edersek yüz elli parti nüfusu harcayacağız. Ee, e, bence yardım edelim, yüz elli parti nüfusu harcayalım. Bu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bize ileride çok iş yapar. Ne diyorsunuz? Bu bize çok iş yapar kankiler. Bu arada videoları beğenelim, yorum atalım mutlaka. Çünkü izlenme sayımız düşük, beğeni sayımız düşük. Bizi önermiyor kankalar. Bizim biraz daha önermemiz lazım. Bunun için Yardımınıza ihtiyacım var. Mutlaka mutlaka sizlerden destek bekliyorum. Bu konuda canlı yayınlarımıza da sizleri davet ediyorum. Oyunlar oynuyoruz vesaire. Mutlaka gelin derim. Bize destek olun. Ee, hem Turener Parti yükseltelim hem de Turener kanalını yükseltelim. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var dedik. Şimdi hemen bir seçim yatırım haritasına baktığımız zaman Antalya'yı almışız. Antalya'dan hemen gittik. Sivas'ı da aldık abi. Sivas'ı da aldık. Ee, Sivas'ı biraz daha üstüne oynayalım. Sivas'ın biraz daha üstüne oynayalım. Çünkü Sivas halkı bizi desteklemeye hazır. Halkı bizi desteklemeye hazır. Onun dışında neresi var? Şanlıurfa'da da kötü yatırım avantajımız var. Ee, Şanlıurfa'ya da gidebiliriz. Çünkü Şanlıurfa bizim bizim birinci e, en çok destekleyen illerden birisidir Şanlıurfa. O yüzden Şanlıurfa'ya da gittik ve Denizli'de nötr yatırım avantajımız varmış. Biz buraya miting gerçekleştirdik. Çok başarılı oluruz gibi. Hadi bakalım. İnternet, belediye, taksi, internet, belediye, taksi, şehir, e, trafik, internet, belediye, taksi, trafik, işsizlik, internet, belediye, e, taksi, trafik ve işsizlik. Güzel geçen bir miting, güzel geçen bir mitingden hepimize başarıyla çıktık. Bizim yapmamız gerekiyor, ziyaret edeceğimiz bir yer var. Nereye ziyaret etmeliyiz diye düşünüyorum. Ee, bence İstanbul'u ziyaret edelim. İstanbul önemli ve kritik. Sosyalist olduğunu iddia eden otuzlu yaşlarında bir vatandaş her insanın bir değer taşıdığı taştan kaçıcıların yardıma ihtiyacı olduğunu dile getiriyor. Bizden bu konuya gerekli yasal düzenleme istiyor. Hmm. Bak çok istiyorsan evine al dersek bazı partilerle bazı partilerle aramız bozulacak. Partileri iyi, iyi olacak. Gerekli yasa hazırlanacak demiş. Ee, onlar için evimi bile açarım dersek değişik oluyor. Ee, bizim derdimiz değil diyeceğiz. Mülteci yasasında bizim derdimiz değil diyeceğiz. Bizim Allah'ın dedik abi. Şimdi birkaç yerde bir yatırım e, anket yapalım. Mesela Antalya ilindeki anketin sonuçlarından önde gittik. Oo, Antalya'yı büyük almışız abi. Denizli'de ne durumdaymışız? Çünkü biz Denizli'ye de gittik. Heh, Denizli'yi bu sefer geçtik. İstanbul önemli. İstanbul kritik. İstanbul'da da iyiyiz. Ankara'da kritik. Ankara'da da iyi olmamız gerekiyor abi. Ankara'da da çok iyiyiz. Çok güzel. Şimdi hemen sonraki hafta dedim. Ee, hızlı ilerliyoruz. Bu haftalarda hızlı ilerliyoruz abi. Ne olmuş? Osmaniye deprem alanındaki durumun beklenenden çok daha kötü olduğu haberini alıyoruz. İmkanlar sınırlı. Ülke parti teşkilatını yardıma gönderebiliriz. Erzak ve sığınma yardımı sağlayabiliriz. Bunlar hep parti nüfusundan, parti bütçesinden gidecek. İmkanları zorlayalım dersek de ama bizim şu anda parti teşkilatını yardıma göndermemiz lazım. Çünkü parti bütçemiz çok zayıf. Eğer ki bu kadar yardım edersek altından kalkamayabiliriz. O yüzden stratejik oynayalım. Parti teşkilatını yardıma gönderelim. Onun dışında hemen seçim yatırımı vaatleri haritamıza geldik. Oradan nereye gidebiliriz? Buraları aldık. Adana'dan ötürü yatırım avantajı. Hemen Adana'yı Mor Parti'den alıyoruz. Anında alıyoruz Adana'yı Mor Parti'den.
Heh. Hemen Denizli'de de Denizli'de de öne geçelim. Denizli ile Antalya üzerinde biraz oynamamız gerekiyor çünkü bizim bu, bu oyun. Ve şöyle yapalım. Ee, Fatih Başkan ne yapsın biliyor musunuz? Fatih Başkan Adana'yı ziyaret etsin. Şehrin meşhur caddelerinden birinde yürürken kırk yaşlarında ihtiyaç sahibi bir adamla karşılaşıyoruz. Ona biraz para verelim. Var olun efendim, Allah razı olsun dedi bize. Çok güzel oldu. Ee, oy kazandık. Adana'yı ziyaret ettiysek Denizli'de bir miting yapıp öne geçebiliriz diye düşünüyorum. Güvenlik, sağlık, güvenlik, sağlık, taksi, güvenlik, sağlık, taksi, ee, belediye, güvenlik, sağlık, taksi, belediye, entegre, güvenlik, sağlık, taksi, belediye, internet, güvenlik, ee, sağlık, internet, taksi. Hı, karıştırdım ya. Başarısız miting çünkü çok karıştırdım. Beyin yandı. Benim beyin bir tık yandı abi. Devam edelim şimdi. Ee, biz kimseyle aday olmuyoruz biliyorsunuz. Bizim hiç kimseyle adaylığımız yok. Hemen yasa çıkartalım. Hemen bir yasa çıkartalım. Yerel kalkınmayı destekleyen bu yasa sayesinde fabrikalar daha ucuza mal olur. Böylece halkın kalkınma hızı dolaylı olarak artar diyor. Hemen sunuyorum. Bakalım meclisten ne yasa çıkacak. Bence onaylandı gibi. Onaylandı. Çok güzel. Yasalar ulusumuzun temelidir abi. Bir sefer başardık. Sonraki hafta diyerekten bir Mayıs şartlarıyla ülkedeki emekçiler gündemine geliyor. Halkın bir kesimi de bizim konuyla ilgili merak ediyor. İşçilere tam destek. Çok da abartmasınlar. Hmm. Parti bütçesi arz ediyor. İşçilere tam destek diyelim. İşçilere tam destek, dört oy artışı. on numara oldu. Şimdi ee, hemen bak Kocaeli'nin nötr yatırım vaat ediyor. Kocaeli'ni de alalım. Kocaeli'ni de alalım. İyi para harcadık biz bu arada. Bu işlere iyi para harcadık. Gayet güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Mardin'de kötü yatırım avantajımız varmış. Mardin'i de hemen geri kazanalım. Onun dışında e, bir tane de Kayseri'ye verelim. Kayseri'de önderliğimiz dursun. Bir de şimdi ziyaret edelim. Mardin'i ziyaret edelim. Daha iyi işler diyor. Daha iyi ücret mesela talebiyle grev yapıyorlar. Hmm, emekçilere tam destek. İl genelinde yüzde iki oy. Din ekonomisi büyüyecek. Emekçilere tam destek verelim. Emekçilere tam destek verelim. Bir e, İstanbul'a mitinge gitsek mi ya? Çok para, çok para. Çok para, ona hiç gerek yok. Önde olduğumuz illerden birden birine gidebiliriz. Erzurum'a bence gerçekleştirelim. Erzurum'a bakalım. Erzurum'daki Erzurum kritik. Babam emekli ikramiyesi, ekonomi, çevre, ekonomi, çevre, e, din, ekonomi, çevre, din, taksi, ekonomi, çevre, din, taksi, internet, ekonomi, çevre, din, taksi, e, ekonomi, taksi, taksi değil. E, neydi ya? Unuttum ya.
Taks, din, internet. Güzel geçen bir mitingmiş. Vallahi bir anda güzel geçti bir miting ya. Neyse olsun olsun, sıkıntı yok. Kankiler şimdi bu arada beğenelim. Tekrardan videoyu unutmayalım. Ee, şimdi mitingimizi yaptık. Sonraki hafta diyorum. Sonraki hafta diyorum. Ne bu? Kastamonu depremzedelere yardım için eğitimli olan gönüllü üyelerimizi arama kurtarma ekiplerine yardım etmek için yönlendirdik. Gerekli eğitim olmayan gönüllü teşkilat üyelerimizi ise görevlerle paylaştırdık diyor. Halk kendini, halk bizi kendinden biliyor diyor. Ülke genelinde ve Kastamonu'nda oy kazanmışız. Büyük başarı. Büyük başarı. Şimdi e, son Cumhurbaşkanlığının ilk turuna son bir hafta, son beş hafta kaldı. Bu, bu haftayı da iyi geçirmek zorundayız. İyi gidiyoruz şu anda. İstanbul'un hemen sonraki hafta diyelim. İstanbul'un seçim yatırımını arttırmamız lazım. Çok para gidiyor ama parti nüfusu harcıyorum. İstanbul'u bırakmayacağız. İstanbul'da miting gerçekleştirmek çok pahalı. İstanbul'u ziyaret edelim. Görevlileri yanlış parti çalıştıklarını söyleyelim. Turkuaz Parti standıyla karşılaşıp oy kazanalım. Birazcık İzmir'e bir e, seçim yatırımı vaadi verebiliriz. İzmir'e de seçim yatırımı vaadi verelim. Büyük şehirleri kaybetmememiz gerekiyor bence bizim. Ankara'ya da verdim. Bir tane daha gittim, İzmir'e verdim. Tamam. Büyük şehirleri kaybetmeyelim. Şimdi ziyaret etmiş mitingimiz var. Nereye bir miting yapabiliriz diye bakıyorum hemen. Ee, Adana'ya mitinge gidelim. Adana mitingine gidelim. Adana kritik. Ee, yolsuzluk, internet, yolsuzluk, internet, sağlık, yolsuzluk, internet, sağlık, e, yaşam kalitesi, internet, sağlık, yaşam kalitesi, yolsuzluk, internet, sağlık, yaşam kalitesi, yolsuzluk, internet, e, bunun dışında bir daha internet diyeyim. Karıştırdım çünkü orayı. Ee, hepinizi zengin edecek diyelim. Gençlere iş bulacağız diyelim. Güzel bir miting. İnanın bana bak karıştırıp duruyorum üç beş seferdir. Oyuna biraz ayar ara verdim. Karıştırıp duruyorum ama güzel geçen bir miting yaptık. Sonraki hafta diyorum. Sonraki hafta yirmi birinci haftadayız. yirmi birinci haftadayız. Bir dahaki bölümü Cumhurbaşkanı seçimini bir dahaki tur yapacağız ama bu bölümde yine elimizden geleni e, yapalım abi. Şöyle yapalım. Yatırım haritasına gelelim. Trabzon'da da kötü yatırım avantajımız varmış. Hemen bunu biraz yükseltelim. Trabzon'u geri alalım. Mardin'i de geri alalım abi. Mardin'i de geri alalım. Aynen böyle. Aynen böyle. Mardin'i ziyaret edelim. kırk yaşlarında ihtiyaç sahibi bir adamla karşılaşıyoruz. Ee, hangi parti oy vereceğini ona biraz para verelim. Ben senden istedim ki ben senden istedim ki para. Ne sandın beni bir fukara demiş. İyilik yaramıyor. İl genelinde yüzde beş oy kaybetmişiz Mardin'de. Çok kötü. O zaman Miting yapalım. Mardin mitingi, büyük Mardin mitingi bu. İşsizlik, trafik, işsizlik, trafik, çevre, işsizlik, trafik, çevre, ihale, işsizlik, trafik, çevre, ihale, belediye, işsizlik, trafik, çevre, ihale, belediye, işsizlik, e, trafik, çevre, ihale, belediye. Unutulmaz bir miting. Unutulmaz bir miting. Çok güzel oldu bu iş. Güzel oldu bu iş. E, hatta bir tane daha seçim yatırımı vaadi verelim. Bir tane daha şehir yatırımı vaadi verdim. Şimdi ne oldu? Hemen bir kere sonuçlara bakalım. Hemen bir kere skorlara bakalım. yirminci hafta bitti. Mitingimizi yaptık. Her şeyimizi yaptık. Sonraki hafta diyorum. yirmi ikinci haftadayız. yirmi beşinci haftada Cumhurbaşkanlığı birinci turu var. Bu sefer adayız. Bu sefer adayız. Kanunlara gidelim. Halkın parasını devletin kendi para biriminde tutarak döviz karşısında değer kaybetse, kaybetse bile diyor, devlet tarafından paranın ödeneceğini garantileyen bir yasa. Ben bunu öne sunuyorum ve büyük çoğunlukla geçti. Büyük çoğunlukla geçirdik. Çok güzel oldu bu iş. Güzel oldu bu iş. Şimdi bugün yine yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni bir hafta şöyle yapalım. Ee, şimdi yatırıma geldim. Nerelerde iyi yatırımdayız? Bak, Hakkari'yi vermeyelim. Van'ı, tamam Van'ı ziyaret edelim. Van'ı ziyaret edelim. Ya para verelim diyor. Çiftçilik mesleğinin artık hayatını devam ettirilmesi yetersiz kaldığını söylüyorlar. Ya para verelim biz. Çiftçinin yanında olalım. Çiftçinin yanında olalım. Hemen e, seçim yatırımlarımıza devam edelim. Van'ı kazanmak için elimizden geleni yapalım. Bitlis'i, yine Bitlis'i de almışız. Bitlis'i de kaybetmeyelim. Çok güzel. Şimdi e, Samsun. Atatürk'ün milli mücadeleyi Samsun. Samsun'da bizim için kritik. Samsun'da da bir miting gerçekleştirelim derim sizlerle. Hadi bakalım. Bir sonraki haftada Samsun'a gideriz. Üç, taksi, işsizlik, işsizlik, e, trafik, taksi, işsizlik, trafik, hayvanlar, taksi, işsizlik, trafik, hayvanlar, taksi, işsizlik, trafik, hayvanlar değil, e, suç artışı, bir de rüşvet onlar bilir. Unutulmaz bir miting daha gerçekleştirdik. Ve şimdi ziyaret etmemiz gereken bir il var. Nereyi ziyaret edebiliriz? Çanakkale'yi ziyaret edebiliriz. Edemiyoruz. Tamam. O zaman son iki hafta diyoruz. Hemen bir kanunlara gidiyoruz. Baya baya biz güzel yasalar sunuyoruz ve güzel yasalar kabul ediliyor. Ee, bu yasa ile diyor A B ile Avrupa Birliği ile olabildiğince özgür bir market sağlar. Haftalık rastgele ilde ekonomi büyümesi, devlet bütçesi büyümesi diyor. Hmm. He, A B üyesi olmamız lazımmış bu yasa için. Olsun, yok. O zaman biz ne yaparız biliyor musunuz? Ee, uzay araştırmalarının bütçesini sunalım. Bakalım uzaya değer veriyorlar mı? Parlamentodan geçmedi. Olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben başa geldiğimde bunu zaten onaylattıracağız. Biz onaylattıracağız. Biz öyle bir partiyiz.
Şimdi yeni bir gün dedik. Bir yerde miting yaptık mı yapmadık. Şimdi yirmi üçüncü haftadayız. yirmi beşinci haftada Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Cumhurbaşkanlığı seçimi. O yüzden biz Fatih Başkan'la şu anda sakin sakin yatırımlarımızı yapıyoruz. Erzurum'da nötr avantaj varmış. Mavi Parti öne geçmiş Erzurum'da. Ama öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Biz Erzurum'u vermeyiz. Samsun'a da gidelim. Samsun'u da almaya çalışalım. Samsun'da da neden öne geçmeyelim? Şimdi gayet güzel. Samsun'u ziyaret edelim. Bir mülteciyle karşılaştık. Ucuz ilişkiler girmiş. Acındırıcı gözlerle bize bakıyor demiş. Sığınmacıya sahip çıkalım dersek parti ilişkimiz, parti bütçesi elde edeceğiz. Görmezden gelelim diyeceğiz. Hepinizi göndereceğiz dersek de birçok ilde oy artışı kazanacağız. Gördüğünüz gibi bir de kankalar ee, ülke genelinde de yüzde beşi. Hepinizi göndereceğiz dedim. Miting kaldı. Erzurum, Erzurum'a mitinge gidelim bir kere daha. Bir kere de Erzurum'a mitinge gidelim. Öne geçelim. Şimdi belediye, e, internet, belediye, internet, işsizlik, belediye, internet, işsizlik, enflasyon, belediye, internet, işsizlik, enflasyon, kadın erkek, belediye, belediye, e, internet, onun dışında işsizlik, enflasyon, kadın erkek. Güzel geçen bir miting yaptık. Hemen güzel geçen bir mitingimizin ardından sonraki hafta diyorum yaklaşan seçimler diyor. Önümüzdeki hafta ülke genelinde başkanlık yapılacak. Planlarımız tamamlamış olduğuna emin olalım. Sayın Başkan diyelim. Güzel. Yurttan haberler ne diyor? Bak domates fiyatları dudak uçuklatıyor diyor. Pazardaki fiyatlar vatandaşın cebini yakmaya devam ediyor diyor. Halk pahalılıktan şikayetçi diyor. Hmm, kocasından boşanmak isteyen kadın kocasının kendisinden önce kararından vazgeçiyor. İlginç. Benzin fiyatları cep yakmaya devam ediyor demiş. Bir genç hesap öderken çıkan çarpışmada arkadaşının parmağını kırdı. Ya saçma saçma haberler. Ülke Türkiye'mizin gündemi böyle. Türkiye'mizin gündemini çok güzel bir şekilde özetliyor bu gazete yani. Şimdi bu hafta bir dahaki hafta Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Birinci turu. Bizim aday olmamız gerekiyor. Bizi aday yapmazlarsa ortalığı karıştırırım. Ortalığı karıştırırım. Birçok ilde popüleriz. Birçok belediyemiz var. Onun dışında bu haftayı da çok iyi değerlendirmemiz lazım. İyi yatırım vaatlerimiz olan yerlere gideceğim. Önce bunları bir alalım. Bir genelinde bir anket yapalım Samsun'da. Samsun'da öne geçmemiz kritik. Kritik, Samsun'u almamız çok kritik. Devam edelim. Van'da bizi geçebilirler mi? Hmm, Van da çok kritik. Van da çok kritik ama Van'ı vermeye niyetim yok. Malatya. Malatya'da bizi geçmişler. Malatya'ya yetişemeyiz. Adana. Adana'da da bizi geçmişler. Yozgat.
Çanakkale, İzmir. İzmir'i de kaybetmememiz lazım. İstanbul'u da İstanbul'a basıyorum. Bitmiştir. İzmir'e ziyaret ediyoruz. Turkuaz Parti yetkilileriyle karşılaştık. Avrupacılık, milliyetçilik, sosyal liberalizm ve muhafazakarlığın bir arada olup olmayacağını soruyor. Biz gayet de güzel olur diyelim. Bir sürü ilde oy kazanalım. Ondan sonra da İstanbul mitingi. Bakın bir önceki seçimden önce İstanbul'a miting yapmıştık ve çok faydalı olmuştu. Yine seçimden önce İstanbul'a bir miting gerçekleştiriyoruz. Çok kritik. İnternet. İnternet. İşsizlik. İyi iyi. Unutmayın. İnternet, işsizlik. İyi iyi. Ee, internet, işsizlik. Ee, internet, e, gençlik, hayvanlar. İnternet, işsizlik. Dur. Ee, internet, işsizlik. Herkes fikrini özgürce ihanet şey yapmalı. Onun dışında e, kültür karıştı yine. Yolsuzluğu onları sorun. Unutulmaz bir miting gerçekleştiriyoruz. Yine unutulmaz bir miting gerçekleştiriyoruz abi. Ve, ve böylece ziyaretimizi de yapmış mıydık? Evet. Sonraki hafta dersem eğer Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Görüyorsunuz e, biz milliyetçilerle oranımız yüksek. Tarikatlar var, tekarlar var vesaire. Şimdi bir sonraki gün dersek Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bu bölümü burada keseceğim. Akademik araştırmaların teşvik sağlayarak bilimselliği güçlendirir diyor. Akademik destek yasasını da onaylattık. Onaylattık. on numara hareket. Çok iyi gittik. Çok iyi gittik. Ee, bak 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 bak. Ülke genelinde yüzde otuz Turaner Parti, yüzde yirmi yedi Turuncu Parti, yüzde on yedi Kırmızı Parti. Diğerleri yedi ve sekiz sekiz. Bütün bir yolsuzluğu azaltma var parti içinde. Ne diyor? Parti yolsuzluğu için bir elli düşürmek için üç nokta parti üç, altı nokta parti nüfusu harcamamız gerek diyor. Hmm, bir buçuk parti yolsuzluğu kaybedeceğiz. Yolsuzluk varlığını sürdürecek. Yolsuzluğu azaltalım partimizdeki. O kadar istikrarlı bir parti diyor. Çok iyi gidiyoruz. yüzde otuz Turaner Parti'nin oyu yüzde otuza çıkmıştır. Turaner Parti ve Parti Başkan sizlerin başkanı olmak için bir hafta sonrayı bekliyordur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ee, serinin devamı için like atmayı unutmayın lütfen, çünkü videolarımızın önerilmesi vesaire sizlere bağlı. Yorum atın, like atın. Sizdeyiz kankalar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Cumhurbaşkanlığı adaylığında da Fatih Başkan için yorumlarda buluşun. Fatih Başkan e, gündemi oluşturalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.